Allah Allah. Yengemin başına taş mı düştü ya? Kaldırmış çarşafları.
Ay bir kere barıştığımızı falan mı duydu acaba ya?
Ne fark eder ki yengem için? Bütün dünya bizi kucaklasın. Yine bize takılacak bir şey bulur bu.
Aman neyse ya. Ay bir kere aramı düzelttim ya, yengemle küs kalsak da olur. Üstümüzü değiştirelim de Sevgi teyzenin yanına gidelim ya. Karneyi alıp geleceğiz, hadi kaç saat oldu?
Abla, abi, biri kapıya bir şeyler çakmış.
Ne?
Ne lan? Sen mi yaptın bunu?
Evet, ben yaptım. Buradan gitmeniz için en iyi çare bunu buldum, ben yaptım.
Yenge pardon da sen bu hakkı kendine nasıl buluyorsun? Burası bizim evimiz, nasıl karışabiliyorsun?
Emlakçının dediği yetmedi mi ya? Adam ne dedi? Paranızı verin oturun dedi. Sen hala neyi zorluyorsun?
O o gündü, bu bugün. Artık bu kümesinde, bu bahçenin de, bu evinde sahibi gördüğünüz gibi benim.
Ne?
Nasıl ya?
Yenge ama bizim kalacak başka yerimiz yok ki.
Ha, onu amcanızın aşna fişne yaptığı kadına yardakçılık yapmadan düşüneceydiniz. Onu bana saygısızlık etmeden düşüneceydiniz. Bundan sonra kirasını ödeseniz de ödemeseniz de bu ev benim, artık gidin.
Nasıl yani? Artık sokakta mı kaldık? Evimiz yok mu?
Hayır ablacığım, kalmayacağız sokakta, buluruz bir şey.
Bu kadar kötü olamazsın ya. Sen bile bu kadar kötü olamazsın yenge.
Yenge hadi bizi düşünmüyorsun. Şu küçücük çocuğu da mı düşünmüyorsun ya? Emel'i nasıl sokağa atabilirsin?
Bunu bana karşı saygısızlık yapmadan düşüneceydiniz. Bunu kızım Aybike'ye fenalık yapmadan düşüneceydiniz. Bundan sonra benden size gram iyilik yok.
Senin de şimdi iyiliğin de.
Ömer, Ömer tamam dur. Yenge içeriden almam gereken şeyler var. Annemin babamın fotoğrafları, eşyaları, açar mısın kapıyı?
Kızımın yanına Aybike'ye hastaneye gideceğim. Uğraşamam şimdi sizinle. Kapıyı ne zaman açarsam o zaman alırsınız eşyalarınızı. Hadi.
Allah senin belanı versin ya.
Yenge sen çok kötü bir insansın, çok.
Ne yapacağız Asiye şimdi? Gidecek bir yerimiz var mı?
Yok Ömer de böyle yengeme savaş açarak da bir şey kazanmıyoruz yani. Baksana ne kadar kararlı, nasıl konuşuyor. Bırak.
Ağlama abicim. Ağlama.
Hadi.
Ömer, yüzün gözün ağlamış gibi durmuyor değil mi? Sevgi teyzeyi üzmeyelim.
Ya fena değil işte. Sevgi teyze?
Ömer, bir şey olmamıştır değil mi yani? Ölmemiştir.
Yok olmaz öyle şey ya, bir sorayım dur. Ha, doktora. Sevgi teyze yok. Bir şey olmadı değil mi? İyi.
Hayır hayır, olmadı, endişelenmeyin.
Ha, biz öyle yatağında görmeyince korktuk tabii.
Sevgi Hanım gayet iyi. Aksine bugün hepimizi şaşırtan olumlu bir gelişme de gösterdi. Tedavi olmak istediğini söyleyerek eski doktoruyla iletişime geçmiş. Tedavisi yurt dışında sürecek. Umarım en yakın zamanda kendisinden iyi haberler de alırız. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah Allah. Niye böyle bir anda acaba bize haber vermeden gitti?
Bilemedim şimdi. İsmail abi arayalım. Ne olmuş ne bitmiş bir anlatsın bize. Kapalı.
Abi şimdi ne yapacağız? Nerede kalacağız?
Bilmiyorum abicim. Bilmiyorum.
Hadi. Gidecek, geceye geçirecek bir yer geliyor mu aklına?
Hayır senin.
Hayır.
Ben biliyorum. Amcama gidelim, zaten şu an lokantadadır.
Ablacığım lokanta kapalı. Gönül abla amcamla tatile gitmiş.
Ya of.
Ne yapacağız ne edeceğiz hiç bilmiyorum bu sefer ya. Kafamın içi bomboş.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.